Öykü biz nereye geldik?
Birazdan görürsün.
Aa güzellerim, hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Aa, pek de düşünceliymiş. Sağ ol evladım.
Rica ederim teyzeciğim. İntikam ha? Güzel. Ama beni böyle yıldıramazsın.
Emin misin?
Evet.
Hadi geçin geçin buyurun.
Ya işte. Ne oldu, senin oğlan evlendi mi?
Evlendi. Zengin, zengin çocuğum.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Oğlum. Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin. Hoş geldin. Öykücüğüm, sen kimle dans ettiğinin farkında bile değilsin. Neriman teyze, senin hanene at doğmuş, at.
At Murat.
Bak bak, görüyor musun?
Gerçekten bildi bildi.
Vallahi at bildi.
Gerçekten at bildi bildi.
Evet, evet. Ne oldu bir kere ya? Ay o ay.
Hanımlar siz Öykü'nün kusuruna bakmayın. O birazcık cahildir. Sen bilmezsin ama at Murat'tır.
At Murat'tır.
Sen çok üzülmüşsün. Hatta çok gözyaşı dökmüşsün. Ama şimdi iyisin, iyisin.
Doğru.
Çok gözyaşı döktü.
Kapadı kendini evlere, çok ağladı.
Ay gelin verdim oğlum, ondan ağladım.
Kız, Ahmet kim bakayım? Kim bu Ahmet?
Ay benim damadın serseri bir kardeşi var, adı da Ahmet. Ay kesin odur.
Aman uzak dur ondan, uzak dur.
Gördün mü? Bak bunu da bildi.
Vallahi her dediği çıktı. Vallahi bildi, alim gibi çocuk.
Her şeyi biliyor.
Vallahi aferin.
Anlıyor bu çocuk, anlıyor.
Evet, Biliyor.
Aldan anlıyor. Biz de mi baktırsak, ne yapsak?
Onun dışında temiz, gözün aydın. Şimdi bunu git yıka da gel.
Tamam. Ağzına sağlık.
Evet, sıradakiler.
Buna da bakar mısın oğlum?
Hanımlar ya, bence burası biraz sakin oldu. Biz eğlenelim.
Eğlenelim. Eğlenelim.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun. Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim.
Bak bu benim kızım. Üniversiteyi yeni bitirdi. Adı da Ahu.
Ahu, çok güzel isimmiş.
Su gibi kızdır.
Belli belli.
Bak, bu da benimki.
Aa, Leyla değil mi bu?
Sen nereden tanıyorsun Leyla'yı?
Yok canım, nereden tanıyacağım?
Ayaz'cığım biz artık kalksak mı?
Ama ne güzel oturuyorduk.
Aa, otur kızım sen.
Evet.
Otur oturduğun yere. Hayatta bırakmayız Ayaz'ı. Sen istiyorsan git.
Ama bizim işimiz var değil mi Ayaz?
Bilmem var mı işimiz?
Var var, çok işimiz var.
Ya dur.
Hayatta Ayaz'ı bırakmayız. Sen istiyorsan kal.
Aa ama Neriman teyze ayıp oluyor. Bıraksanıza çocuğu.
Değil mi ama ya?
Senin işin daha bitmedi. Yürü.
Ayaz gene gel oğlum iyi mi? Gene bekleriz seni.
Gelmez miyim Neriman teyzeciğim? Başka fotoğraf vermeyen var mı? Alayım, alayım. Oh süper. Ben hepsini inceleyeceğim. Sonra teker teker hepinize geri döneceğim.
Bekleriz. Çok sevdik seni.
Evet evet biz sizi ararız. Hanımlar gerçekten çok sağ olun ya. Bayağı yardımcı oldunuz. Ayaz.